Merhaba. Biliyorsunuz bazen en sakin, en huzurlu görünen yerler var ya, işte onlar aslında en karanlık sırları saklar. Bugün de sizi tam öyle bir yere götüreceğiz. Karadeniz'in bir köyünü sonsuza dek değiştiren bir trajedinin katmanlarını gelin birlikte aralayalım. Çünkü anlatacağımız hikaye tam da böyle bir fısıltıyla başlayıp sonunda kocaman bir topluluğu paramparça eden bir çığlığa dönüşüyor. Hikayemiz bildiğiniz o Karadeniz köylerinden birinde başlıyor. Hani yemyeşil, herkesin birbirini tanıdığı sımsıcak bir yer. İşte tam da böyle bir yerde ormanın derinliklerinden gelen tek bir tüfek sesiyle her şey değişiyor. Peki bu ses gerçekten de masum bir av kazasının habercisi miydi, yoksa çok daha karanlık bir şeyin başlangıcı mı? Köyün muhtarı için her zamanki gibi bir gün. Ta ki jandarmadan o telefon gelene kadar. Apar topar karakola gidiyor ve orada ne görsün, köyün delikanlılarından Dursun perişan bir halde. Anlattığına göre av sırasında yanlışlıkla kuzenini vurmuş. Vicdan azabından kıvranıyor. Dursun'un anlattığı hikaye yürek parçalayıcı bir trajedi aslında. Diyor ki, gözüm tavşandaydı, nişan aldım, tetiği çektim. Ama o tetiği çektiği an canından çok sevdiği kuzeni İbrahim'in tam da o kurşunun yolunun üzerinde olduğundan haberi bile yokmuş. Tabii muhtar da bu hikayeye inanıyor. Nasıl inanmasın ki? Bu iki genci köyde herkes tanır, kan bağları var ama onlar kardeşten de öteydiler. Resmen etle tırnak gibiydiler. Ama işte köyün üzerine çöken bu acı sisinin ardında kimsenin aklına gelmeyecek çok daha karmaşık bir gerçek yatıyor olabilir miydi? İlk başta herkes vah vah ne talihsizlik dese de haber köyde kulaktan kulağa yayıldıkça o basit kaza hikayesi yavaş yavaş çatırdamaya başlıyor ve o çatlaklarla birlikte köyün huzuru da paramparça oluyor. Bakın, olayların tırmanış hızı gerçekten inanılmaz. Öğleden sonra o korkunç olay yaşanıyor, akşam olduğunda İbrahim'in ailesi acı haberi alıyor ve evlerine ateş düşüyor. Ama gece yarısı o yas yerini artık kontrol edilemez bir öfkeye bırakıyor ve Dursun'un ailesinin evi kundaklanmaya çalışılıyor. İbrahim'in öfkeden gözü dönmüş akrabaları Dursun'un evini bastığında, muhtar canını dişine takıp araya giriyor, Dursun'un annesi Fatma'yı alevlerin arasından son anda kurtarıyor. Ama tehlike geçmiş değil, tam tersi daha yeni başlıyor. Muhtar bu kadını olası bir kan davasından korumak için onu gece yarısı gizlice başka şehirdeki bir kadın sığınma evine göndermek zorunda kalıyor. Ve işte o andan itibaren o sımsıcak birbirine kenetlenmiş köy tam ortadan ikiye bölünüyor. Bir taraf kaza, olur böyle şeyler derken diğer taraf hayır bu cinayet diye fısıldıyor. Yılların komşuluğu, güveni hepsi bir anda yok olup gitmiş, yerini şüphe ve suçlamalar almış. Tam her şey bu belirsizlik içinde devam ederken, olaydan tam 4 gün sonra bütün hikayeyi değiştirecek biri çıkıyor ortaya.
Ayşe adında genç bir kız ve onun anlatacakları adeta bir bombanın pimini çekecek. Düşünün, Ayşe yurt dışı gezisinden yeni dönmüş, hiçbir şeyden haberi yok. Köye bir geliyor, olanları öğreniyor ve şok içinde doğruca jandarma karakolunun yolunu tutuyor. Onun o kapıdan içeri girmesi sıradan bir ifade anı değil. O an bütün hikayenin yeniden yazılacağı an. Çünkü Ayşe her şeyi ama her şeyi biliyor. Ve Ayşe konuşmaya başladığında o kardeş gibi denilen kuzenlerin arasındaki ilişkinin hiç de göründüğü gibi olmadığı ortaya çıkıyor. Meğer o masum bağın altında gizli, karmaşık ve çok tehlikeli bir aşk üçgeni yatıyormuş. Ayşe'nin anlattıklarıyla kaza teorisi adeta tuzla buz oluyor. Meğer Dursun askere gitmeden önce Ayşe'ye sırılsıklam aşıkmış ama reddedilmiş. Bu bir takıntıya dönüşmüş. Dursun askerdeyken ne olmuş peki? Ayşe ile ölen kuzen İbrahim arasında gizli bir aşk başlamış, hatta kaçmayı bile planlamışlar. Ve işte filmin koptuğu yer. İbrahim, kuzeninin bu takıntısından zerre haberi olmadan gidip en büyük sırrını, Ayşe'ye olan aşkını Dursun'a anlatmış. Düşünebiliyor musunuz? Ve Dursun askerden dönünce ne yapmış? Doğruca Ayşe'nin karşısına dikilip tehdit etmiş. Kendi rızanla gelmezsen seni kaçırırım. Ama durun, Ayşe sadece bir hikaye anlatmıyor, kanıtlarla geliyor. Dursun'un evinde gizlice çektiği fotoğraflarını sakladığı yeri söylüyor. Daha da korkuncu, İbrahim'in kendisine evlilik planlarını anlattığı o masum mektubu Dursun'un ele geçirdiğini ve üzerini kuru kafa resimleriyle karaladığını anlatıyor. Yani artık ortada bir acaba mı durumu yok. Bu somut delillerle desteklenen buz gibi bir cinayet suçlaması. Tabii bu yeni delillerle birlikte jandarma hemen harekete geçiyor. Dursun'u yeniden tutuklamak için yola çıkıyorlar ama artık çok geç. Hani ilk başta kaza denilip serbest bırakılmıştı ya. Dursun anlaşılan çemberin daraldığını hissetmiş. Jandarma kaldığı akrabasının evine vardığında karşılarında sadece boş bir oda buluyorlar. Dursun sırra kadem basmış. Ve işte şimdi Dursun'un peşinde sadece jandarma yok. Oğullarının bir kaza kurbanı değil, kıskançlık cinayetine kurban gittiğini öğrenen İbrahim'in ailesi artık kendi adaletini sağlamaya yeminli. Bölgede adına kan davası denilen o korkunç mekanizma işlemeye başlıyor. Dursun'un aranıyor ilanları sadece karakollara değil, bütün çevre kasabalara asılıyor. Sanırsınız ki gerçek ortaya çıkınca sular durulur, değil mi? Ama hayır, bu hikayede gerçeğin ortaya çıkması huzur falan getirmiyor. Aksine tam bir felaketler zincirini tetikliyor. Ve bu zincirin ilk halkası, olaylarla hiçbir suçu günahı olmayan Dursun'un annesi Fatma oluyor. Sığındığı o evde biricik oğlunun hem katil hem de kaçak olduğu haberini alınca kalbi bu acıya dayanamıyor, bu ağır yükü kaldıramayıp hayata gözlerini yumuyor.
Şiddet durmuyor. Bu sefer hedefte başından beri tek derdi ortalığı yatıştırmak olan köy muhtarı var. Sırf Dursun'un annesini yangından kurtardığı diye cani katili korudun yaftasıyla bir gece pusuya düşürülüyor ve acımasızca katlediliyor. Köyün barış güvercini bu anlamsız kan davasının kurbanı oluyor. Peki ya Ayşe? Tüm bu trajedinin merkezindeki genç kız. Sevdiği adam toprağın altında. Ona aşık olan adam bir katil ve bir kaçak. Etrafındaki her şey yıkılmış. O da bu enkazın altında kalıyor tabii. Köyünü, geçmişini, her şeyi geride bırakıp gidiyor. Ama bir daha asla eskisi gibi gülemiyor. Yıllar sonra adı, hayat neşesini yitirmiş Soğuk Ayşe olarak anılıyor. Ve son olarak Dursun. Hem adaletten hem de peşindeki kan davasından kaçışı onu en olmadık bir yola, dağdaki bir terör örgütüne katılmaya sürüklüyor. Kaçışı sadece 5 ay sürüyor. Bir çatışmada ölü olarak ele geçiriliyor. Bir zamanlar ormanın avcısı olan Dursun, en sonunda kendisi av oluyor. Askerdeki eski komutanının sözleri bu trajedinin ne kadar akıl almaz olduğunu özetliyor aslında. Düşünün, bir zamanlar bu vatan için görev yapan bir genç, kör bir aşk ve takıntı yüzünden işlediği bir cinayetle hayatını bambaşka bir yolda, vatan hainlerinin arasında sonlandırıyor. Peki nasıl oluyor da iki genç arasındaki gizli bir aşk, böylesine büyüyüp bütün bir köyü, aileleri, masum insanları yutan bir canavara dönüşebiliyor? İşte bu hikaye bize şunu çok acı bir şekilde gösteriyor. Bazen saklanan sırlar toprağın altına gömülen birer tohum gibidir. Ve zamanı geldiğinde öyle zehirli bir şekilde filizlenirler ki, dokundukları her şeyi suçlu ya da masum demeden mahvederler.